Sen bana niye demiyorsun orada başta? Şerefsiz.
Oğlum araba yok lan.
Araba yoksa
Şu ayrılıp giden kim?
ben sizi takip ediyorum. Siz neredesiniz?
Her zaman böyle bu çocuk ya.
Siz... Beni alırsınız oğlum, ne güzel işte.
Araç yok. Beyler araç yok.
Taban vay.
Tamam tava buldum, sıkıntı yok, hadi gidelim.
Araç var, yanıma gelirseniz gelirsiniz, gelmezse sizi bırakıp gidiyorum.
Niye oğlum, biz takım değil miyiz? Bizi niye almıyorsun?
Ha bırakıp gitme olur mu?
Şerefsiz misin sen? Söyler misin bana?
Marked a vehicle.
Ha? Şerefsiz misin?
Niye hepiniz sattınız beni? Arabanın dibine iniyorum ben.
Seni kim sattı oğlum?
Kanka ben şu solda araba oluyor ya. Ben şu sola bakacaktım.
Aynen ben de benzinliğin oraya baktım, araba var mı diye.
Garaja da bak, park etmişlerdi.
Oo nasıl alan verdi var ya, iyi köprü tutulur.
Kanki ben şu anda lootumu tamamladım.
Çabuk binin, şu fişekleri atmamız lazım.
Ben...
Adam var sandım lan, bot var sandım.
Oğlum şimdi sen niye her şeye ah uf çekiyorsun lan?
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Faruk ya <laughs> yayını kapattın değil mi kanki?
Kanki ne kapatacağım? Devam ki. Senin salaklıklarını herkes görecek. <laughs> Ulan bu böyle oyun mu olur? Biz ne güzel herkesi davet ediyoruz kendimize. Devam kardeşim.
Bak oraya iner inmez bizi vuracaklar şimdi.
Aman ne olacak ya.
Yok, kimse gitmedi ki.
Kule benim. Kule benim.
Oğlum dur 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 dur.
Tamam.
Hadi şu arabayı bana salın hele.
C'ye git lan, şu C'ye git ya.
Kanki ben şuradan. O güzel güzel. Oğlum ne güzel lootlar çıkıyor burada. Çok güzel ya.
Ben dört, ben dört severim kardeşim.
Bak sen seviyor musun burayı?
Seviyorum burayı. En çok da kule tarafını seviyorum aslında.
Bak. Baksana dört x'ler falan filan hep havalarda uçuşuyor ya.
Bir şeye bulan tamam mı?
Ha?
Bana versin önce, sonra atsın.
Bile yapsın.
Oğlum siz fişek meraklısı mısınız lan?
Niye?
Görevim var.
Ki fişek bazen çok saçma yerde çıkıyor ya. Böyle büyük yerde bile çıkmıyor.
Ben daha ne fişek bulabildim, ne bir şey bulabildim.
Fuat dinime imanıma buldum ben. Yemin
Oo.
Kule tarafına gidiyorum.
ederim buldum.
Kanki.
Gözetlemeye gidiyorum.
M yirmi dört buldum.
Yanlış dedim.
Şerefsizim M yirmi dört buldum ya.
Bir şeyiniz hayırlı olsun.
Ya böyle. Keskin nişancı bulamıyordum, zorla buldum bak bu oyunda. Şurada mı? Aa adam var, yerde adam var. Adam gördüm. Bot mu lan o?
Nerede?
Evet bot. Ya ben bu susturucuyu seviyorum kanki ya.
Aa bir tane daha.
Ya birinde biz vurak dur da lan.
Aa, işaret
Dur la onu ki.
Bir şey birini kim attı lan?
fişeği var. Ay işaret fişeği varmış ya.
Aha.
Aa,
Kanki, kanki onu da at hemen. Oo çok hoş.
attım lan.
Attı ki zaten adam.
Şuran, ya, şuranın çatısına ben bakmadım.
Ben hiç dinlemiyorum bile.
Buraya da bakayım da. Fişek de burada çıkacak şimdi.
Aa bak bir tane daha geliyor. Hop.
Adamlar nerede?
Nerede kanki adamlar nerede?
Burada.
Geliyorum yanınıza.
Kanki adamların yerini tarif etseniz.
Sen nerede adamlar? Bir daha atın info.
Aynen info atın, info atın.
Botmuş lan. Botmuş botmuş.
Kanki adamların sesini duyabiliyorum.
Siz şu evleri lootladınız mı? Kuşa.
Marked a location.
Kanki adamlar galiba şey lan.
Hayır.
Yabancı mı lan bunlar? Pu Adam bana diyor ki puşka diyor kanki.
Nerede lan adamlar?
<laughs>
Kuşka neyle?
Allah mı?
Vallahi öyle sesler puşka puşka deyip duruyor adam. Puşlayın diyor herhalde.
Ne la?
Ya da puşlamayın diyor.
Aynen, aynen öyle diye. Rushlayın diye. Lan la bindiniz mi
Pişt.
Gençler, Faruk arabaya çarptı, araba gidiyor.
sana? Ha buna binme, buna binme. Bunun canı yok.
Hadi bakayım.
Let's go. La sıkma sıkma.
Kanki.
Kaç dolar onun o merminin bir tane?
Ne? Aa solda adam var. Solda adam var. Bot mu o? Evet. Oo! Kanki M yirmi dörtle. Ha ha ha.
Oo!
Nasıl ama? Kafasından.
Kanka bunu at.
Kanki kafasından vurdum be. Dur hele bir bakayım.
Vallahi bunu YouTube'a at.
Kanki var ya her gün böyle vuruşlar çıkmıyor biliyorsun değil mi?
Yok böyle atış yazar.
Aynen.
Yani kardeşim ya
<laughs>
Ama küfürler neydi?
işte.
Biple olur mu?
<laughs> Olmaz. <laughs>
Adam var.
Bot o bot.
Oha lan.
O bot kardeşim, bota böyle davranmayın.
Oo. Zengin bir bot.
Kardeşim şimdi nereye gidelim? Abiler sizi nereye götüreyim? Köprüyü tutmuş olabilirler mi acaba?
Bak. Aynen köprü tutmuş
Aa dur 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 dur.
Bir tane
olabilirler.
Nerede o? Aa orada aynı yerde la, vurun la onu.
Atlayın agalar. Adamlar gelin beni vurun diyor ya.
Öyle bir attı ki drop var ya zirveye.
Bekle.
Hızlı şekil geçebilirsin kanki. Yok yok kimse yok.
Kimse yok, kimse yok.
Gel, seri alın drop'u.
Ulan
Ben alam.
groza var. Aa sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Adam
Bin bin bin. Nereden sıktı o?
Nerede nerede nerede?
Nereden sıkıyor lan o?
evde evde o.
Aldınız mı?
Bin.
Aldınız mı?
Aha aldık aldık da nerede?
Hayır sağ tepeye oynasana. Şu evde mi? Önümüzdeki evde mi?
Tapoçinki'nin evinde lan o.
Ha.
Sanki gitti bak.
O çünkü de açtı gitti değil mi şurada?
Devrildiler. Devrildiler lan adamlar. Gidiyorlar ama ya. Oğlum niye gittiler ya?
Baktan gözüküyor.
Kanki biz de gidelim hadi. Adamları peşleyeceğim bak. Vuracaksınız ha. Vurun öldürün.
Pochinki'den girme. Sağ taraftan gitseydim ben kanka.
Kanki tabii ki de sağ taraftan gideceğim ya. Durduk yere ölmeyelim.
Aynen A V M'nin mermisini kullanmadan ölürse olmaz.
Hadi bakalım.
Aynen. Buramıza gider.
Drop geldi, drop atıyor, attı.
Nereye attı? Gidelim mi? Bir uzaktan keseriz.
Sol tarafımızda, sol sol. Az sol, az
Aa, aa
Aha
sağ, az sağ
aşağıdalar.
sağda sağda.
adam var.
Kanka şu karşı tepe var ya oraya oyna. Şu karşı tepe şura.
Watch out!
Oraya git.
Emin misin?
Ora çok güzel. Aynen aynen.
Lan ha şurada dursak yarardık adamlara tamam.
Çok uzak oluyor.
Bence orada daha güzel.
Bu, burada da adam var galiba. Burada araba durmuş.
Watch out!
Aynen.
Orada zaten adam.
Çatışıyorlar ya. Şu taşın dibine dur kanka.
Adam daha sağdaydı.
Marked a location.
Lan çok gittik.
Oğlum orada dürbünümüz bile yok. Biz nasıl vuralım oradaki adamı?
Bana bırak onu.
Adamda A V M var ya, şov yapacak şov. Ne oldu?
Zübeyir atma mı? Zübeyir orayı sisle. Yanın komple sisle. Faruk seni alsın.
Kanki benzin çok az daha ölebiliriz herhalde.
Tamam. Tamam.
Zübeyir sis atıyorum kanki. Ya nereye kadar?
Gelme.
Aa gördüm dur.
Hayır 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 hayır. Ha Zübeyir, Zübeyir bitir, bitirmesinler lan.
Oo kanki kafadan vurdum da birine. Düşmedi lan. Çok iyi vurdum birine.
Ağzına tüküreyim.
Zübeyir bitirdi mi lan?
Bitirdi bitirdi, kaç oradan kaç.
Bitirdi.
Şerefsiz ya.
Kaç oradan.
Ben hiç gitmiyorum ben o zaman.
Oğlum rushlayıp şunların içinden geçmek istiyorum ya. Atla nereye kadar giderse. Atla bir.
Hadi şerefsiz nasıl bastı? Geri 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 gel. Heh. O yandan gitme lan, sağdan git. Heh.
La sus oğlum sus. Benzin yok.
He.
Gördün mü? Bitti bak benzin.
Bitti mi lan?
Ha. Sok içeri, sok sok.
Hayır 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 hayır.
Ha. <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Benzin bitiyor oğlum.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Benim bu tarafa niye gelmedi Faruk?
Ben de onu dedim de benzin yok ya, benzin yok.
Benzin yok. Oraya gelirsek orada kalırız. Bitti şu anda, benzin bitti.
Lan beş metre oğlum ya.
Lan işte beş metre geldi. Bitti benzin. Kanki benzin arıyorum şu anda deli gibi.
A Faruk atladı bunlar, atladı aynen.
Adam atladı Fa Baki, Faruk şey Şükrü.
At
Rushlayacağım valla. Ne olursa olsun kanki. Boş.
Boştum, yapacak hiçbir şey yok. Kendinizi en zor pozisyona sok.
Biz biz biraz önce oraya gitmeyecektik Zubo, seni dinlemeyecektik ya.
Ben oraya gidelim demedim. Baki dedi.
İşte hanginiz diyorsa.
Oo, alan kapanınca çok vuracak ha.
Gel gel kanki gel.
Bakayım. İşte var, tamam, sıkıntı yok.
Ha gördüm gördüm, bana sıkacak şimdi. Evet. Birinin kafasını vurdum, aldım. Lan. Yanlış sıktım şimdi de. Lan takıldı. Hadi be. Öf, yine mi internet ya? Öldüm ben kesin ya. İnternet gitti. Ben de gittim ya.
Abi adam şurada ya.
Kanki internet gitti, internet.
Önündeki arabanın önünde Şükrü. El bombası at.
Oğlum nefret ediyorum ben bu internetten var ya, nefret ediyorum ya.
Arabanın önünde mi şurada?
Neyse kankalarım, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere, bay bay.